Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kurban Bayramınızı kutluyor, sağlık ve afiyet içinde daha nice bayramlara ulaşmanızı temenni ediyorum. Meclisimiz bu bayram arifesinde sosyal medyaya ilişkin önemli bir teklifin yasalaşmasını sağladı. Hukuki boşlukların giderilmesi, kullanıcı haklarının daha iyi korunması dahil sosyal medyaya yönelik önemli iyileştirmeler içeren bu yeni düzenleme milletimiz için hayırlı uğurlu olsun. İnternetin, sosyal medyanın gündelik hayatımızdaki önemi giderek artıyor. Dijitalleşme ve iletişim etkileşimin giderek güçlenmesi sadece ticari hayatta değil, toplum ve bireylerde de köklü değişimlere, dönüşümlere yol açıyor. Bu değişim ve dönüşümler yasaların da güncellenmesini, eksiklerin giderilmesini zorunlu kılıyor. Aziz kardeşlerim, böylesine önemli ve gerekli bir yasal düzenlemeyi bile polemik konusu yapanlara, hadiseyi çarpıtmaya çalışanlara kulak asmayın. Açık söylüyorum. Bizim sosyal medyaya ya da iletişim özgürlüğüne yönelik bir kısıtlama gibi bir derdimiz olmamıştır, olamaz. Bizim meselemiz ülkemizin ve vatandaşlarımızın hak ve hukukuna en iyi biçimde sahip çıkmaktır. Gelişmiş ülkelerdeki uygulamaları da inceleyerek yaptığımız bu yeni düzenleme gerçekten ciddi bir ihtiyaçtı. Sosyal medya mecralarının ülkemizde hizmet sunmalarından, reklam almalarından, para kazanmalarından bizler sadece memnuniyet duyarız. Ancak bu tür şirketlerin başta vergi olmak üzere ülkemizdeki yasal sorumluluklarını yerine getirmelerini sağlamak da hukuk devletinin gereğidir. Sosyal medya aracılığıyla tehdit, şantaj ve hakarete engel olmak, olası bir mağduriyetin ivedilikle giderilmesini sağlamak tüm vatandaşlarımızın hakkını koruma kararlılığımızın göstergesidir. Şikayetleri 48 saatte değerlendirmeye alma mecburiyeti vatandaşımızın taleplerini ivedilikle ihtimam göstermemizin tescilidir. Türkiye bir hukuk devletidir. İnsanların kişilik hakları, onurları, şerefleri, haysiyetleri, kişisel bilgileri, mahremiyetleri hukukun ve devletin koruması altındadır. Yeni düzenlemenin bu anlamda önemli bir yasal boşluğu gidermiş olduğuna inanıyorum. Bu vesileyle bayramımızı tekrar kutluyor, hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.